بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي عدت للكافرين واتعوا الله والرسول لعلكم ترحمون Ey iman edenler! Kat kat faiz yemeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki felak bulasınız. Cahiliye döneminde faizli borçlar vadesinde ödenmez ve borçlu sürenin uzatılmasını isterse tefeci borcun miktarını artırır. Böylece zamanla faiz ana parayı geçerdi. Ayet faizi mutlak olarak yasaklamakla yasaklamakta olup kat kat olma şartı o zaman cari olan durumu bildirmektedir. Kayıt kaydı ittifakı denir. başka bir vakadan bahsederken faizden bahsediyor. Burada ille de böyle Cenab-ı Hakk'ın yolunda olmak, Cenab-ı Hakk'ın üstüne masal olmak için evvela çok önemli sosyal bir problem. Ondan sıyrılmak lazım. Bir yani bir mesele. İki aranızda çünkü faiz en son Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda şeyinde katı yasak ediliyor her şeyle. O ana kadar Müslümanlar o şeyi alıp mesela bu ayetten anlayabilirler yani bu ayet daha evvel nazil olmuş değil yani. La tekulu bu ba'dan fe Kursaklarınızda böyle faizden bir şey olduğundan dolayı da Cenab-ı Hak şefkat tokat olabilir. Yani yukarıyla münasebet kurmak istediğiniz zaman. Hocam, e, ayetin ve tabullah el bir hum şeklinde geçiyor. Daha önceki sayfalarda da Kederlik el yüzeyimullah yakın ayyatı ile alnekum geçmişti. Alt tarafında Velfekum minkum ümmetun yed'un ile hayr ve yed'urune bil maruf ve yenhevn alim minkel ve ulaikum hümin Hidayete erme ile felaha erme birbirinden. Evet. Bu biraz yukarıdaki meseleyle bir Bedir Savaşı'ndan muvaffak olma, bu Savaşı'ndan muvaffak olma, felaha ermen mevzu. Biraz işte bu şartlara bağlı yani. Dişini sıkacaksın, şunu yapacaksın. Bir de biraz evvelki espriye bina. Haramdan sakınacaksın, bu şeyleri yapmayacaksınız. Demek ki yani. أعوذ وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وَالْأَرْضُ <بِالمُتَّقِين> yönüyle, öbür tarafta yasaklar vardı, meni şeyler vardı. Onlardan sakının az bir itap vardı. Bunların zellilerini anlatma vardı. Burada da iyiliğe, güzelliğe teşvik var. Bir taraftan işte Cenab-ı Hakk'ın şeyi için yarış yapın falan diyor. Diğer taraftan da açık kapalı infakta bulunun. Öfkelenmeyin, gayza girmeyin. İnsanları affedin. Allah muhsinleri sever. En kötüsü de şudur. Bir fuhşiyat falan işlediğinde, zulmettiğinde Allah hatırlar, istiğfar ederlerse yine affeder. Aynı kategoride müteahil edilebilir onlar için. Şimdi buradaki bu sıralama mesela Allah yolunda bir yarışma umumi manada işte o yarışmanın açılımı oluyor bunlar. Allah yolunda yarışın ferahati istihlal nevinden sonra açılımına geçiyor onu. Serrada, darrada, infakta bulunma. Efendim bir yani her zaman böyle cömertli açık olma demek. Ondan sonra da gayızların yutma. Sinelerinde sindirici olma. Sonra üçüncü derecede insanların Sübhane affetme mevzu. Bunlar eğer şeye göre, sıralamaya göre Vahşi Afi mezhebine göre takip içinde olabilir. Birinci derecede infak, serra, da, darra, da. ikinci derecede kâzim, üçüncü derecede afin, anil, Bunların hepsi iyilik kategorisine giriyor. Hepsi ihsan kategorisine giriyor. İhsanın bir manası. Bu aynı zamanda diğer manada mülazayı anlamayız yani bir insan Allah tarafından görülüyor olduğuna inanarak hayatını sürdürüyorsa bunları böyle yapar. Serrada darada infak eder. gayzini yutar, insanları affeder. Bu manada da olabilir. Ve aynı zamanda bunlar hepsi ilik kategorisine girdiğinden dolayı ihsan o manada da olabilir yani. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى ومبعظة للمتقين işte onların mükafatları Rabbileri tarafından büyük bir af ile kendilerinin ebedi olarak kalacakları içinden ırmaklar akan cennetler olacaktır. Güzel iş yapanların mükafatları ne de güzel. Sizden önce Allah'ın koymuş olduğu hayat kanunlarına uygun olarak nice olaylar ümmetler geçti. İsterseniz dünyayı gezip dolaşın da dini yalan sayanların akıbetlerini görün. Evet orada adeti ilahi demek yani. Yani Nuh kavmi, Hud kavmi, Sadık kavmi, ondan sonra Semud kavmi, Lut kavmi. Adeti ilahi fesiru fil ard fanzu kefe kâne hâkibetü mükezzibî. Efendim cennetin, cennetin e, daha çok ırmakların nazar verilmesine ne gibi bir ihtilik olabilir? Bu insanlar hakikaten öyle yani bağları, bahçeleri olsun, ama bunlar böyle ırmakların kenarında olması. Bu cennet ırmakları anlatılırken de çok farklı şekilde anlatılıyor. Yani biri süt gibi şey oluyor. Biri de safi bal gibi oluyor. Mümayen gayr asim. Lem yetegayyar tam ve enhar min hamd lezzet min ve gibi. Yani bu manada diyor. Bir de işte başka bir yerde böyle kaynağından esas sular olması. Aynı zamanda bunlar dünyada da insanlar hayatlarını ekosistem mülazasıyla tanzim ederken önce ona rayet etmeleri lazım. Yani kaynağından çıkan sular, temiz sular, kolibasili filan karışmadan böyle esas onları kullanması lazım. Yani cennet resmedildiği zaman aynı zamanda insanların dünyayı bir cennet haline getirmeleri onun koridoru haline getirmeleri o resme göre olur ancak. O fotoğrafta gördükleri yani ahiret fotoğrafında gördükleri şey şeye göre dünyayı tanzim ederlerse bugün bazılarını böyle arzu ettiği şey olur. Dünya, yeryüzü böyle yaşanabilecek hale gelir. Şu anda değil tabii. Cennet resmi ideal bir dünya, bir yaşam yeri resmidir esasen. Dünyayı o hale getirmeye bak. Ayin yakalan yakalanamaz. Çünkü orası kudret yeri. Fevkalade. İlimde, sanatta, fende mucize sınırına gidip takılma gibi. Aynı. Onda da fakat o mevzuda elinizden gelen gayreti sarf edin. جنة رسمي يَا الكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين Allah sizin içinizden cihad edenlerle sabır gösterenleri gösterin. Ve bu atıfın manasını söyleyerek yukarı ile alakalı. Bir önceki ayetle alakalı. Bir de veli yumahi ve Evet. Bir de Allah sizin içinizden cihad edenlerle sabır gösterenleri ortaya çıkarmadan kolayca cennete girivereceğinizi mi zannettiniz? Yumahi şey, değişik e, birilişin gecikmesinin hikmetleri, sebepleri zikrediliyor uzunca. Ondan sonra deniyor ki, bütün bu hususların yanında, bu yoldaki hasların hamlardan ayrılması, zalim ve gaddarların da toplumun her tarafından bilinip tanınması çok önemlidir. Ve böyle bir ilahi imhan her zaman yanılabilen ve yanıltılabilen yığınların bazılarında ehli ilhada taraflılık hissiyle bu biraz da her şeyin ayan beyan ortaya çıkmamasından kaynaklanır. Bâsübade mevk kahramanlarına karşı tavır almalar olabilir. Bu itibarla ak kara birbirinden ayrılacağı, alim ani herkesin nerede durduğu duracağı belli olacağı ana kadar herkese bir teemmül fırsatı verilir. Dolayısıyla neticede biraz gecikmiş olur. Sebep ne olursa olsun, bize kurallarına göre ve hikmet dairesinde vazifemizi yapıp ötesini Allah'a havale etmek düşer. Her diriliş eli bilmelidir ki o Allah ve Resulünün çağrısına icabet ettiği takdirde Cenab-ı Hak da ona diriliş yollarını gösterecek ve onun dökülüp yollarda kalmasına asla meydan vermeyecektir. Evet. Günümüz, günümüzdeki hadiseler bunu ifade ediyor. 10 sene önce Tarihi tecrübeler dev daim içinde buna gelen Ve kayyin min nebiyyin qatala ma'hu ribbiyun kesir fe ma wahanu lima asabahum fi sabilillahi ve ma zaofu ve mastakan vallahu yuhibbus sabirin nice peygamberler gelip geçti ki onlarla beraber kendisini Allah'a adamış Birçok ribbiler savaştı. Onlar Allah Rab, yolunda... Rabbani deyince ehli irşad, mücade edenler, ribbin deyince maddi savaşı iştirak eden insanlardır Rabbani ile ribbi birbirinden farklıdır. Onlar Allah yolunda başlarına gelen zorluklar sebebiyle asla yılmadılar. Zayıflık göstermediler. Kevşekine, Evet doğru. Sait Kürsün de Gevşek diye düşmedi. Düşmanlarına da boyun eğmediler. Allah böyle sabırlı insanları sever. Allahümme canlanma. Yukarıda e, Veyaleme Sabirin İlk ayette Veyaleme Sabirin Altta da Vallahi Yüzü Sabirin Evet. Bu bir de imtihan anında Allah Celle Celaluhu esas Allah bilir yani kimin sabrettiğini etmediğini bilir de ortaya çıksın demek bu yani. Herkes kendisini bilsin. Bu Cenab-ı Hakk'ın imtihan etme meselesini insanlar imtihanlarına karıştırarak sanki Allah Celle Celaluhu imtihan ettikten sonra neyin ne olduğunu biliyor. Bu yanlış olur. İlmi ezelisiyle ne olacağını Allah bilir Celle Celaluhu. Fakat aynı zamanda bu harici vücut noktayı nazarından size bildirmek üzere esasen öyle bir bilmedir o. <laughs>